Şimdi bu cümleleri önce yazalım, sonra okuyalım.
Veli. Veli. Vergi verdi. Doğura, doğru, doğru, ru. Doğuran, doğru, Filiz.
Bir tane daha yazalım. Bu şiirden daha kolay.
Şey bu devamı mı yoksa ayrı mıydı?
Bir ayrı da yazabilirsiniz, devamını da yazabilirsiniz.
Okuyacağız mı?
Önce ben bir okuyayım.
Oku.
Sonra siz okuyun. Zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6 cümle.
Ben çok hızlı gittim. Sen şimdi o Hasan'ı yazdık, onu oraya yazdık.
Olsun, bunu da alta yazın.
Hasan.
Yağız asker oldu, bunu da alta yazarsınız.
Şapka da var.
Evet.
Karıştı. Ben karıştırdım.
Karıştı evet.
Karıştırmayın, karıştırmayın. Hasan'dan sonra şu üçünü, en son budur. Yağız asker oldu. Yiğit selam verdi. Bunları yazıyoruz. Yapalım. Bakalım Hasan hakim oldu, Yağız asker oldu. Doğru. Devam edebilirsin Mecide teyze. Aysel teyze.
Bak hele kızım Hasan
Ahmet'ten mi devam edeceğim?
Evet, oradan devam et.
Buradan devam eder mi?
Hasan hakim oldu, Veli vergi verdi, Doğan doğrudur. Ama bunu şöyle şapkasına koyalım.
A.
Tamam. Haydi devam et bakalım. Verdi. Bak sana da şapka koyacağız. Getir.
Nerede şapka?
Ahmet.
Şapkaları hep unutuyor.
Ben unutuyorum şapkaları.
M.
Al seni de bakalım.
E. Et. Ahmet.
Senin de eksiğin var, getir.
Tamam.
Ya.
Haydi bakalım sen de devam et.
Ya A diyeyim, Y.
Tamam.
O Y'nin yanında İ var değil mi?
Hangisinde? Kaçıncıda?
2'de.
2'de.
Yok, Y mi yazdım?
Hayır, bir şey yok. Sadece Y var.
Y.
Tamam, doğrudur. Bravo Tuğrul.
Yağız.
Hakim teyze.
Ya.
Hakim, bak. Oradan kaçıncıdan devam edeceksin?
Yukarıdan mı devam edeceğim?
Gel ben sana göstereyim.
Ne yaptı sen yeni mi yazı yazdın yukarıdan?
Evet, oradakilere de devam edeceksiniz.
Ya onları aşağıya kadar yazıp sonra yukarıdakileri tekrar yazacaksınız.
Haydi bakalım.
Okuma yazma bir sene gitti miydi ilk sınıfa köy çocuğu iken. Ondan sonra sildirdi babam. Daha da gitmedim. Yok, önceden çocuklar bırakmadılar. İzmir'e sonradan geldiğimizden onlar götürdü, onlar getirdi. Kendi kendime gidiyorum, geliyorum, okuyorum. Dolmuşları biliyorum. Kendim gidiyorum, geliyorum. Çocuklar, evet çocuklar var ya, merkezi herkese göre işi var.
Kimseye muhtaç değilsin.
İsimleri yazıyorum ha, isimleri yazıyorum. Hastaneye gidiyorum, levhaları neyi okuyorum. Çok şükür elimiz ayağımız tutuyor, gözümüz görüyor, kendi işimiz kendimiz yapıyor. Ne mutlu.
Ve nasıl heveslendim? Tabii okumayan gözü kapalı gibi. Ama okumayı çözdüğün zaman özgür oluyorsun ve gözün açılıyor ve bir yere gittiğin zaman en az biliyorsun, sormuyorsun. Daha önce ben sorarak giderdim. Ama şimdi tam daha yeni tam okumayı çözmedim ama öğretmenlerimiz sağ olsun destek çıkıyorlar. Biz de çabamızla inşallah başaracağız. <laughs> Hem kendim için hem çocuklarım bak bire gidiyor. Ben destek olamıyorum. Eşim ne kadar destek olabilir? Tamam işe gidiyor. O da bazen yoruluyor, bazen iş halidir. Gösteremiyor. Ama ben de göstermediğim için insan ne yapabilir? <laughs>
Hastanelere ve nasıl diyeyim, orada ters tepki gördüğümüz için, okuma yazma olmadığımız için, mesela falan kapıya ben falan yere gitmek istiyorum, orada yazıyor. Okuma yazmam olsa herhalde sana sormam der. O çok öyle tepkilerle karşılaşıyorum. Ve 50 senedir İzmir'in içindeyim. Fakir olduğumuz için babam okutmadı bizi.
Olsun, ne güzel bak şimdi böyle bir imkan çıkmış. Şimdi ne yapacaksın okuma yazma öğrenince? İlk isteğin ne? Sen onu söyle bakalım.
İlk isteğim okuma yazma çözme. Okumam vardı biraz. Çocuklarımı hepsini okuttum.
Ne güzel, ne mutlu sana.
Öyle işte.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Fırsatım yok gelmeye fazla ama elimden geldikçe geliyorum. Torunlar var, onlara bakıyor. En büyük hayalim okuma yazmayı sökmek. Okuma yazmayı sökmek istiyorum ve torunlarıma yardımcı olmak istiyorum. Allah'a şükür çocuklarımı hepsini okuttum. Onların ihtiyacı yok bana ama ben kendim için istiyorum, çok istiyorum ama. Okuma yazmayı çok istiyorum. İşte elimden geldikçe geliyorum ama fırsatım olmuyor pek. Her yük üstümde olduğu için fırsatım yok. Torunlarla ilgileniyorum. Onların ben diyorum nasıl olsa ben şey oldum artık onların bir yere gelmesini istiyorum.
Ben bundan çocuklarım 10 yaşındayken gece okuluna Esentepe'de oturuyorduk, Toros'ta. Orada gece okuluna gittim. Diplomamı aldım oradan. Yazıyorum, okuyorum, yazamıyorum. Zorluk çekiyorum. İsim hep eksik yazıyorum. 5 senedir burası açıldı. Her sene geliyorum ben buraya. Öğrenmekteki o eksiklerimi tamamlayamaya. Tamamlayamadım. Hep 2-3 ay kapanıyor okul, gene kalıyorum. Bu sene de Allah razı olsun hocamız çağırdı beni. Bizim müdürümüz de çağırdı, Allah razı olsun o da. Geldi işte, devam ediyor. İnşallah yazmamızı devam eder işte, alışırız. Ama ne bileyim ben yazıyorum. Eksiklerim var gene. Eksiklerim var. İnşallah alışırız.
Biz önceden yazma okumayı bilmiyorduk. Işıksızlık, ışığımız yoktu. Çok teşekkür ediyorum. Burada kimin emeği geçtiyse tüm hocalarımın, özellikle rahmetli Cemal hocama, rahmetle anıyorum kendisini. Bütün hocalarıma teşekkür ediyorum. Bizi elden tuttular, bırakmadılar. Işık oldular, umut verdiler bize. Ben gerçekten yazma okumayı bilmiyordum. Ben bir yola giderken yanımdaki duraktaki insanlara soru soruyordum. Bu araba nereye gidiyor? Siz nereye gideceksiniz? Yerimi söylemekten korkuyordum. Cesaret alamıyordum. Başıma bir şey gelir diye. Ama gerçekten hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Beni öğrettiler. Elimizden tuttular. Allah razı olsun kendisinden. Çok teşekkür ediyorum. Bizim burası bize bir akan su. Kaynayan bir yer. Gerçekten elimizden tuttular. Elimizden bırakmasınlar. Ki nice insanlar vardır bizim gibi okumayanlar. Onlara da böyle devam ederlerse ki inşallah devam edecek. Ben çok mutluyum. Okumayı öğrendiğim gün gözyaşlarımı tutamadım.
Çok büyük heyecanla ağladım. Çocukluğumda yaşamadım. Hiç okulun bahçesine adım atmamıştım. Ama sanki burada bir okul gibi adım attım, sevindim. Çocuklarıma yardımcı oldum. Çocuklarım yazma okumayı bilmeyince ben bilmiyordum. Komşularımdan yardım almak istiyordum. Kimi evine kabul ediyordu, kimi etmiyordu. Bunları günlerce yaşadım, üzüldüm. Gerçekten burası bizim için ışık oldu. Bu ışığı söndürmeyelim.